Benim konuşmam budur.
Ya, son dakikaya kadar zorladık sizi biraz ondan bahsedin.
Evet arkadaşlar.
O iş bende. O iş bende.
Zor bir banka imiş Halk Bankası, öyle söyleyeyim. Bizi epey yordular. Biz de tabiatıyla çalışanımız biraz fazla para alsın diye gayret ettik. Biraz uzun sürdü görüşmeler. Esasında son ekonomik gelişmeler bizim işimizi zorlaştırdı. Yani eğer hani şöyle bir şey yapabilirdik. Bu ihaleyi iptal edebilirdik. Ocak'ta yeni bir ihale yapabilirdik. Ve muhtemelen yeni ihalede daha yüksek fiyat da alabilirdik. Ya da eğer faiz düşmeseydi ve faiz %19'da kalsaydı bankalar daha yüksek ücret verirdi. Çünkü bu maaş ödemelerini şunu istiyor banka, şunun için istiyor. Diyor ki para bende kalsın, onu ben vadeli vereyim, faizden para kazanayım. Dolayısıyla onun için maaş ödemelerini promosyonlu ödüyor. Faiz düşünce bankanın karlılığı azalıyor ve vereceği promosyonla ilgili biraz daha direniyor. Doğru mu?
Doğru.
Bankacı değilim ama öyle.
Doğru başkanım.
Evet. Şimdi bakın arkadaşlar. İyi niyetli herkes görmek istediğini olumlu ölçüde bakarsa görür. Beni hani ya biraz daha diretelim, bu ihaleyi iptal edelim, yeni yılda, yeni şartlarda maaşlar arttığında promosyon daha yüksek olsun diye talebim olabilirdi. Ama gördüğüm ve şahit olduğum kadarıyla bu iyi niyetli girişimimizi doğru anlamayan arkadaşlarımız oldu. Ve onlar bankaya gidip ya bu iş niye olmuyor diye kendilerine vazife olmadığı halde yapmışlar. Bunun için de Başka başka laflar da ortaya çıkmış tabiatıyla. O açıkçası beni üzdü. Yani demek ki arkadaşların bir bölümü ya iyi niyetli değil ya bizi iyi tanımamışlar. Bakın arkadaşlar, Seyhan Belediye Başkanlığı'nda benim yaptığım promosyon anlaşmaları ilk promosyon anlaşmalarıydı. Ve en yüksekti. Ve dolayısıyla ondan sonra öbür belediyeler bize yaklaşmaya çalıştılar. Ve hatırlayın, işçi promosyonu bundan 3-4 yıl önce 600 liraydı. Biz 3600 lira mertebesine kadar çıkarttık. İşte sendikacılar burada. Ve ardından başka belediyeler bizi takip etmeye başladı. Eğer Seyhan Belediyesi işçisi 6900 lira promosyon aldıysa bu sizlerin sayesindedir. Bu bizlerin promosyon seviyesini en üst noktaya taşıma gayretimizin sonucudur. Biz çalışanımız gerçekten ciddi bir para alsın diye uğraşırken bazı arkadaşlarımızın aleyhte laf söylemesi hiç şık olmaz. Olmadı da onu söyleyeyim. Hiçbir işte, hele hele emekçinin hakkında bizim bir şey talep etmemiz hiç söz konusu olmadı, olmaz da Allah da göstermesin. Böyle bir şey asla söz konusu olamaz. Olsa bu rakamlar olmaz. Olmaz, bu rakamlar olmaz. Biz bir yandan belediyenin mali disiplini sağlamaya çalışırken niçin mali disiplini sağlıyoruz? İşçi kardeşlerimiz zamanında maaş alsın. Mümkünse elimizden geldiği ölçüde iyi ücret verelim. Elimizden geldiği ölçüde. Ve tabii ki Adana'ya hizmet edelim. Para olmazsa ne yapacağız yani? O onu yapsın diyor, şunu yapsın diyor, Eyfel Kulesi yapsın diyor. Yapsın da dolar basan bir müessese değiliz yani. Dolayısıyla bizim bütün çalışmalarımız, çalışanımız biraz daha para alsın, biraz da yüksek alsın diye olmuştur. Uzun sürmüştür. Doğrudur. Ama sonuçta bir noktaya vardık. Biz 2024'ün sonunda bitmek üzere bu promosyon. Yaklaşık 37 ay olacak. 7750 lira her kardeşimiz ayın 15'inde maaşıyla para alacak. Para alacak arkadaşlar. Hayırlı olsun. Şimdi bakın, 10 bankayla başladık. 10. Yani biz masada sizin haklarınızı koruyacağız. Arkasından bazı arkadaşlar başka başka şey söylüyor. Bu doğru. Bir kere o arkadaşlarınızı sizin tasfiye etmeniz lazım. Kendinizin tasfiye etmesi lazım. Peki 3 sene önce ne aldı arkadaşlar? Eski arkadaş var mı burada?
2000 lira. E şimdi insaf. Ey bizim aleyhimizde konuşan kardeşim, arkadaşım. Elini vicdanına koy. 3 sene önce 2000 lira almışsın. Senin başkanın, kardeşin, arkadaşın senin için uğraşıyor. 4 katı fazla yakın para aldırıyor ve sen konuşuyorsun. Ayıptır ya. Yapmayın bunları arkadaşlar. Bu kötü niyetleri ayıklayın arkadaşlar. Bunlar iyi niyetli değil. Ben elbette Halk Bankası Bölge Müdürü'ne, nerede? Sema Hanım? Karşıda mı? Oraya mı gitti? Buraya oturamıyor bak. Çok diretti çünkü. <laughs> Müdürümüze, bizim çalıştığımız Sayın Alvacı'ya teşekkür ediyorum. Bizi yordular. Bizi çok uğraştırdılar. Ama normal. Böyle olur bu işler. Sözleşmede de böyle olur. Uğraşıyorsunuz, uğraşıyorsunuz. Noktada anlaşıyorsunuz. Anlaştığınız nokta ne işverenin işine gelen bir nokta oluyor, ne sendikanın işine geliyor. İkisi başka bir şeyler istiyor ama başka bir yerde anlaşıyorlar. Bu böyle bir şey oldu. Yalnız Halk Bankası Müdürümüzün bir ricası var. 2500 çalışanımız var. 2500 çalışanımızın sanıyorum 1750'sinin kredi kartı var. Bir 600-700 kişinin kredi kartı yok. Kredi kartına başvurun diye rica ediyor. Şimdi söyleyecek onu. Onlar da hani kredi kartı alamazlarsa yani 7500 artı 250 lira olacak. O 7700 lira yatacak. Ay sonuna kadar hatta herhalde çoğunu biz yani 15'in 16'sında maaşla birlikte yatıracaksınız. Yatıracaksınız. 7750 lira toplamda para alacak arkadaşlarımız. Hayırlı olsun. Hayırlı olsun arkadaşlar. İnşallah 2024'ün sonunda Allah bize ömür verirse biz o zaman yine bunun 2-3 katı bir promosyon <laughs> alma şansına sahip oluruz. Şöyle söyleyeyim. Halk Bankası'ndan niye vazgeçmedik? Halk Bankası devletin bankası elbette. Ama ayrıca Halk Bankası'nın hani kredi kullandığınızda kredi faizleri biraz daha düşük olduğu için daha hani çalışan için şey, müdürüm diyor ki yani biz arttırmadığı zaman fiyatı, ya zaten arkadaşlar bizim kredimiz düşük olduğu için zaten bizden kredi kullanıyorlar. Biz aslında boşuna promosyon veriyoruz diyor. <laughs> Değil mi? Bir de öyle bir espri yaptı bizi kırmak için. Evet arkadaşlar. Hayırlı olsun. Yani sonuçta böyle oldu. Hepimize hayırlı olsun. Sağ olun. Sağ olun. Evet müdürüm.
Başkanım, babaların babasısın sen. Allah razı olsun.
Allah size razı olsun. İşinizi iyi yapın. Başka hiç istediğiniz bir şey yok.
Sayın Başkanım, değerli Adanalılar, Adana Büyükşehir Belediyesi'nin değerli personelleri. Hakikaten Hiçbir protokol ve promosyon süreci bu kadar uzun sürmez. Ama ancak Başkan Bey sizin lehinize bir adım daha nasıl atabilirim, nasıl daha çok ücret alabilirsiniz diye ciddi anlamda mücadele etti. Şu ana kadar protokol promosyon süresinin uzamasının tek gerekçesi o. Yoksa normalde bizim aldığımız protokolle ihale sonucunda ertesi gün ihale sürecini tamamlayabilirdik. Ancak Başkan Bey inat ve itirazla personelimiz lehine, Adanalı lehine ne yapabiliriz meselesini ortaya koydu ve mücadele etti. Biraz önce de bahsettiği hakikaten ciddi bir konu var. Bu protokol sürecinde bahsetti. Biz eğer Büyükşehir Belediyesi'nin maaşını, personel maaşını biz ödemeseydik ne olurdu? Biz ödemeseydik bu personel konut kredisini en ucuz olduğum için benden alırdı. Kredi, tüketici kredisini de benden alırdı. Zaten yıllardır beri alışkanlık var. Türkiye'nin en iyi kredi kartı Paraf bendeydi. Paraf kredi kartımı da kullanırdı. Dolayısıyla bu promosyonu hakikaten boşuna diyormuşum gibi geliyor bana. Ancak geldiğimiz işin nihayetinde ciddi bir rakam. Diğer protokollerle, diğer belediye protokolleriyle, diğer maaş protokolleriyle mukayese ettiğinizde ciddi bir kazanımınız var. Bu bankamızın biraz özverisi ama belediye başkanımızın da ciddi başarısı. Hepinize hayırlı uğurlu olsun. Bu bahsettiğimiz 7500 liralık nakit rakam ayın 15'inde maaşınızla birlikte hesaplarınıza aktarılmış olacak. 250 liralarınıza kredi kartlarına yatırmış olacağız. Şimdiden hepinize hayırlı olmasını diliyor, sağlıklı günler diliyorum.
Evet arkadaşlar, şimdi şöyle bir yayın oldu. Onu da ben sordum. Biliyorsunuz Seyhan Belediyesi de promosyon olarak az bir ücret almadı. 6900 lira. Şimdi o hesap kişi başına bizimkisi daha fazla. Onu nasıl açıklarlar bankacılar bilmiyorum. Bana açıkladılar, istersen söyleyin. Çünkü ya biz 2500 kişiyiz. Seyhan 700 kişi, onlar 6900 ise filan. Aslında benim kafamdaki rakam 8000 liraydı. Çok zorladım, çok uğraştım ama bu rakama ulaşabildik. Yani dediğim gibi ya bunu iptal edecektik, yeni yılda yeni bir ihale yapacaktık ya da bu anlaşmalar yapacaktık. Siz de sabırlanıyorsunuz, sabırsızlanıyorsunuz. Sendikacı arıyor, memur arıyor. Tabii yani bu son fiyat artışlarından ötürü ciddi sıkıntılar var. Bir an önce paraya kavuşmak istiyorsunuz. Artık öyle oldu. Siz yani Seyhan'ın rakamının yani şu anda kişi başına düşen promosyon bugüne kadar yapılan anlaşmalar içerisinde en yükseği bizimkisi.
Doğru mu arkadaşlar?
Bu mesele sadece belediye açısından söylemiyorum. Diğer kurumların maaş protokoller ve promosyonlar ile de ilgili söylüyorum.
Evet.
Tabii burada başkanım personelimizin de hakkını vermek lazım.
Evet.
Personelimiz Halk Bankası'nın hesaplarını son derecede iyi kullanıyor. Banka aidiyeti ve sadakati çok yüksek. Bu anlamda tüm arkadaşlara, tüm haziruna teşekkür ediyorum şahsınız nezdinde.
Sağ olun. Ben de arkadaşlara teşekkür ediyorum. Bizim her şeyimiz şeffaf. Yani Ergül Bey arkadaşlarla birlikte uğraştı. Sendikacılar bu iş sürece katıldı. Ondan sonra işte genel sekreter yardımcımız birlikte komisyon kurduk biz. Komisyon epey uğraştı. Şeffaf yürüdü bu işler. Ben emeği geçen herkese, bizi zorlasa da Halk Bankası yöneticilerine teşekkür ediyorum arkadaşlar. Sağ olun. Vermeye nasip olsun diyelim, değil mi? Evet. Peki.
Hayırlı uğurlu olsun.
Hayırlı olsun bölge müdürüm. Teşekkür ediyorum. Hayırlı olsun.
Hazır mıyız?